Şu görünen köyleri görüyor musun? Evet görüyorum. Orası Türkiye. Yalan söyleme ya. Vallahi billahi Türkiye. Allah beni boğsun yalan söylüyorsam dedi. Amcam da elinde orak biçim biçiyor. Geldi ne konuşuyorsunuz böyle yavrum dedi. Ammi dedim ya Yahya diyor ki şu dağlar Türkiye'miş, şu köyler Türkiye'miş. İyi oğlum dedi, şurası Böysün, şurası Kızılçat, şurası Tumtum. Böyle bu köylerin hepsini sayalamaya başladı. Da Böysün karakolu daha bina görüküyor Adil kardeş. Orada da tabi yazın oluyor bu olay. Bayrak var. Ammi şu üzerinde bayrak olan bina ne? O da mahfar yavrum dedi. Mahfar demek ne oluyor ammi? Karakol. Dedi orada dedi jandarmalar bekler. Sınırdan geçen ya kaçak geçenleri tutar. Ama biz Türk'ük, bizi de tutarlar mı? Tutarlar ya yavrum. E biz de Türk'ük, bizi niye tutuyorlar? Dedi yavrum biz Türk'ük ama hüviyetimiz Suriyeli. Biz Suriyeliyik, Suriyeli Türk'ük. Oradan bizi geçirmezler yavrum dedi. Tabii o duygu kahir oldum. Akşam eve gittiğimde babam sordu. Nerede güttün bugün koyunları? Dedim Şıhın Kırığı'nda. Baba niye bizim malımız yok orada? Bir oğlum o dağın başında taştan kayadan zirce dedi. Bir bitki var bizde zirce dedik gene. Zirce bitmez orada. Ne oradan tarlayı? Sen orayı çok mu seviyorsun? Evet seviyorum baba. Nesini seviyorsun oranın? Oradan Türkiye görüküyor. Türkiye görüküyor. Hadi şu görüken köy görüküyor. Türkiye görüküyor. Bu anılar devam etti böyle. Ahdim vardı. İleride bir gün eğer bu rejim çöker de ben bu Suriye'ye gidersem o Şıhın Kırığı'nda al bayrağı dalgalandıracağım diye getirdim beraber kendini. Dalgalandıracağım seni. İnşallah dünyanın her bir köşesinde dalgalanır. Şıhın Kırığı'nda al bayrağı dalgalandırıyorum. Kimse rengin soldururum sanmasın. Şehidimin kanı sende al bayrak. Dalgaların rüzgarlardan sanmasın. Tüm Türklüğün canı sende al bayrak. Seni methetmeye yetmiyor sözler. Yıldızın hilalın, sırların gizler. Ayrı düşen Türkler yolların gözler. O Türklüğün günü sende al bayrak. İslamiyet sana açmış kucağı. Sensiz tütmez mazlumların ocağı. Sen de özlemiştin bayır bucağı. Bayır bucak günü sende al bayrak. Molla Musa bu bağrımı yarsınlar. Aşk neymiş cümle alem görsünler. Tabutumu senin ile sarsınlar. Tabutumu senin ile sarsınlar. Şad olur bu tenim, sende al bayrak. Şad olur bu canım, sende al bayrak.
Tabii ki biliyorsunuz, 2012 yılında bu olaylar Suriye'de başladığında biz Türkiye'ye geçtik. 2012'den 2025'e kadar, şu ana kadar ben Türkiye'deyim. Türk oğlu Türk'üm. Herkes vatandaşlık aldı. Arabı, her bir milleti vatandaşlık aldı. Bizim Türkmenlerde vatandaşlık kaç tanesi aldı bilmiyorum. Ben almayanlardan bir taneyim. Vatandaşlık benim için o bir kağıt parçası değil. Şu bayrak benim için vatandaşlık. Bu bayrağı seven Türktür. Türk'üm ben. Ama beni yakan ne biliyor musun abi kardeşim? Beni yakan, ben bir Türk olarak Yayladağı'nda sığınmacıyım. Yayladağı'ndan, Hatay'dan Osmaniye'ye gideceksem yol izni istiyorlar benden. Ben o atalarımın, o dedelerimin şehirlerini, memleketlerini gezemiyorsam nasıl bir Türk'üm ben? 14 yıl Türkiye'de yaşadım. Şu anda Türk şehirlerini gezemiyorum. Neden? Geçici kimliğim var. Ben Bayırbucak'ın bir ozanıyım. Beni bir şiir gecesine davet ediyorlar. Gidemiyorum. Kendi bölgemi tanıtacağım. Bayırbucak'ı tanıtacağım. Bu güzel yurdu tanıtacağım. Burası Turan memleketi burası. Çok önemli bir yer. Burayı tanıtacağım. Ne diyorlar bana? Yol izni isteyin. Bu beni kahrediyor. Bu beni yakıyor. Yoksa ben vatandaşlık yani olsa da olur, olmasa da olur. Bir kağıt parçasıdır vatandaşlık. Bu bayrak bizim ecdadımızın kanından yoğruldu. Biz Türk'ük. Neden bunu yapıyorlar? Bu şıkın kırığından yıllardır Türk bayrağını izleyip bağrı yanan bir insan olarak.